Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler sizlere internetinizin şifresini nasıl değiştirirsiniz bunu öğreteceğim. Yani bunu göstereceğim. Ee, benim internetim Türk Telekom. Şöyle internete girdim. Şimdi şuraya internetinizin I D'sini giriyorsunuz. Benim internetimin I D'si yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Şöyle. Şuraya bu hemen hemen bütün internetlerde aynı oluyor ama bir sıkıntı olursa kızmayın. Admin bu, şifre Türk Turk Telekom, oturum aç deyin. So- sonra geç deyin abi. Şuradan. Buradan şu kablosuz da buna kablosuz bastık. Bundan sonra şifremiz şurada gözüküyor. Bu şifreyi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben şimdi değiştirmeyeceğim. Yani boş boşuna gerek yok. Bunu bazı kişiler soruyordu. O yüzden çektim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.